Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun zamandır facecam videolar yapmıyordum. Bugün arkadaşlar yılbaşı kutusu inceleyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir tane kahve dünyasından arkadaşlar kurdeleyi çıkarttık. Arkadaşlar bunu yan tarafa alıyorum. İçindekileri göstereceğim. Oo, bir tane arkadaşlar Bonte diye bir şey çıktı arkadaşlar. Nutella galiba, Nutella'ya benzer bir şey. Nutella da değil gibi arkadaşlar. Çikolata. Evet, çikolata. Bir tane arkadaşlar fıstıklı çikolata. Antep fıstıklı arkadaşlar. Bir tane cappuccino arkadaşlar, kahve dünyasından. Arkadaşlar bir sürü kahve var. Latte, karamel. Arkadaşlar bir saniye şunu yan tarafa alalım. Şimdi şunu buraya koyalım. Arkadaşlar sıradaki ürün gene cappuccino. Oy, çilekli bitter çikolata kaplı çilek var arkadaşlar. Bayağı iyi gözüküyor. Fitibon pardon. Evet. Bir tane de arkadaşlar üzümlü arkadaşlar galiba. Cranberry diye geçiyor. Burada bir tane daha cappuccino. Arkadaşlar şöyle. Oo. Bir tane arkadaşlar latte vanilya. Arkadaşlar vanilya latte. Bayağı çok şey var. Gene karamel latte ve gene vanilya latte. Arkadaşlar bayağı çok kahve çıktı. Bir saniye. Burada fıstıklı draje var arkadaşlar. Sütlü böyle.
Bu ne? Fındıklı bu. Fıstıklı arkadaşlar, fındıklı bile. Şimdi arkadaşlar asıl büyük olanlara geçtik. Oh. Burada arkadaşlar salep var. 400 gramlık. Şöyle. Burada Türk kahvesi var. Arkadaşlar. Bakın böyle. Bu da 250 gram bu arkadaşlar. Bakın böyle. Kapağı açıldı arkadaşlar ama açılmış ama içinde ekstra bir jelatini var. Sıradaki ürün arkadaşlar sıcak çikolatalı içecek tozu 400 gram. Arkadaşlar son iki ürün kaldı. Aa yok, daha var. Daha birkaç tane var. Arkadaşlar karamel latte ve gene karamel latte. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Beyaz çikolatalı çikolatalı falan arkadaşlar böyle. Bunu buraya koyuyorum. Oo. Bir tane arkadaşlar portakallı çubuk bitter draje. Ve arkadaşlar son ürünümüz Lavi karışık çikolata arkadaşlar. Ben bunun en çok açık mavisini çok beğeniyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar sonuç olarak bir tane Lavi çikolata, dolgulu çikolatamız var arkadaşlar. Bir tane çubuk drajemiz var. Portakallı. Bir saniye arkadaşlar. Bir tane şöyle bir çikolatamız var. Bitter beyaz sütlü. Arkadaşlar bir tane çok kavrulmuş Türk kahvemiz var. Arkadaşlar bir tane sıcak çikolata tozu 400 gram kutuya koydum, 250 gramdı. Yani Türk kahvesi 250 gramdı. Bu 450, 400 gram. Bu da 400 gram salep arkadaşlar. Hoppa. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi burada alta koymak istediğim Bonte var arkadaşlar.
Ondan sonra bir tane Fruit Bon var. Arkadaşlar böyle cranberry'li. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar karamel latte var. 1, 2, 3, 3 tane cappuccino var. 2 tane de vanilya latte var. Arkadaşlar kahvelerden. Sweet Bon çilek. Çilekli arkadaşlar. Bir tane çikolata. Ondan sonra fıstıklı sütlü draje. Bunun aynısının fındıklısı. Arkadaşlar böyle. Ve arkadaşlar son olarak Antep fıstıklı çikolata. Arkadaşlar böyle. Yani arkadaşlar ürünler bu kadardı. Kapağını kapatıp arkadaşlar kurdelesini takacağım. Şunun altından geçiyoruz arkadaşlar. O yüzden kaldırıp takmam lazım. Bunu arkadaşlar tamamını geçirip arkadaşlar birazcık ilerletelim. Arkadaşlar ve bitti. Böyle koskocaman bir kutu kadranı kaplıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.